Berat gecesi yatsı namazından sonra her iki rekatta bir selam vererek on dört rekat namaz kılalım. Namaza başlarken niyet ettim Allah rızası için nafile namaz kılmaya diye niyet edelim. Her rekatta Fatiha ve sonra da üç İhlas suresi okuyalım. Namazı bitirdikten sonra on dört Fatiha, on dört de Felak Nas suresi okuyalım. Sonra yüz kere Estağfirullah el azim el kerim ellezi la ilahe illahu, doksan dokuz la ilahe illallah Muhammedun Resulullah, otuz üç la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin, on bir Ya Hayyu Ya Kayyum tesbihi çekip peşine de dua edelim. Kim böyle yaparsa Allah ona hayır kapılarını açar ve duasına cevap verir. Sizden ricam bu namazı herkesle paylaşalım, onlar da kılsınlar. Bir de Berat gecesi üç günlük kaza namazı kılalım ve sağlığımız el veriyorsa da Perşembe ve Cuma gününü de oruçla geçirelim ve yorum bölümüne de bir dua yazdık, onu da mutlaka yapalım. Bir de hadis yazdık, onu da mutlaka okuyalım. Rabbim şimdiden yapacağımız ibadetleri kabul ve makbul eylesin.